Mm. Mm. Sokaktan gel mm. de bu de giriyoruz yeniden Amına gir yeni Hayır, Hayır. Ne oldu? Bizim kurtardığımız çocuk Kim? Artı bastım şu an Allah Mehmet'i süslemişler <laughs> Amına Ben de soksam yorba seni <laughs> Kanka, bir, geliyor, geliyor. Ben, geliyor. Ya. bir yıl karımız. Bisiklete karım. doğru gitsin bu hayatta ya. Eko var. <laughs> abi gözlerim kanıyor yemin ederim. Önceden profesyonel. Yok Ay. gol gol değil gol değil gol değil. Ay. Ya. Ya amına koyayım seni gözünü sikeyim ya. Niye <laughs> <laughs> bana böyle şeyler yazıyorsun? Expo'da profesyonel olsan ne olur? Sikerim seni. Amına koy. Ananın amında. Ananın amında. Ananın <laughs> amında. <laughs> amına Hanımanın. Hanımanın. adam ya adam. adam ya adam geldi. ne oluyor? are you running? başım. At? Başım lan? <laughs> Hala. <laughs> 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 bugün kalktım kürkü giydim ya. Kalktım hani ben bu kürkü biliyorsunuz beyler çok soğuk havalarda giyirim Aleykümselam oğlum hoş geldin. Hani biliyor musun? Ben bunu nasıl havalarda giydiğimi siz benden daha iyi biliyorsunuz. <laughs> aha, bra, Kendi kürküm bu. <laughs> aha aha bra, abi. Hey seksi. <laughs> Otur hey, ya, vur seksi. kopuruyor beni ya. Aa, çok teşekkür ederim ya bu Tamam <laughs> Falan. <gülüyor> Falan. Aa, kanka! Ah! <laughs> <laughs> ne oluyor lan? Eyvallah. <laughs> Eyvallah. <laughs> adam ya, adam ya, geldi adam. <laughs> adam ya. Burada şey de var. Var <laughs> bu arada öyle artı 18 oyunlar da var ha. Böyle bayağı iyi. dokunuyorsun, dokunuyorsun. Böyle bayağı Hadi memeye bir vuruyorsun sallanıyor falan. Nerede onları versene. Vallahi <laughs> <'ım>, Böyle bayağı... ya, <laughs> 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 bir de nasıl gülüyor bak bak gülüşe bak gülüşe. <laughs> Arches Beats.

Nasıl koştuk ya? Burası <laughs> neresi? Hadi gel! Lan çöplüğü çıktı, geçtik be? çıktı. Ne bileyim lan ben! Koş koş! Sen koşturdun mu? <laughs> Kaçları mı koyayım? <laughs> bir de atsınlar bundan sonra bakalım. Hayır yani bak. Cama çıktım. Başta şurada cama çıkmıştım ya. Dedim ki yapmayın çocuklar dedim ya. Yapmayın ya. Atmayın amına koyayım. Düzgünce söyledim yani. Bir de kaçıyorlar ya. Bir de saklanmaya falan çalışıyor salak. Ee, Abi nasıl geçmiş. kıydın duvara ya? Duvara saklanıyor amına koyayım. Nasıl <laughs> saklanıyorsa. Ray, duvara böyle duvarla bütünleşmiş ya. Görmeyeceğim onu. <laughs> Duvar, <oranı>. Duvara saklanmaları <laughs> çok iyi Ray, ya. <laughs> hala böyleydi. Yemin ederim böyleydi. <laughs> Çocuk yemin ederim böyleydi. <laughs> of koptum ya. Biz de seni arıyorduk. ben de abone Bu gibi bölümlerin devamını gelmek istiyorsanız 200 bin like alırsam iyi olur. <laughs> Görüşürüz. Adam ya. Kral bu adamı biliyorsundur. Belki insan değil kendisi. Kim abi o?